çalışacağız. Neden bahsedeceğiz? Çocuklarda D vitamini kullanımı ve D vitamini eksikliğinden bahsedeceğiz. Yine yayınımıza geçmeden önce bizi takip ettiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Peki bugünkü yayınımızda nelere cevap vereceğiz? D vitamini nedir? Genelde ne gibi işlevleri vardır? Evet, D vitamini eksikliği durumunda çocuklarımızda hangi semptomlar ya da belirtiler görebiliriz? Hangi semptomları ya da belirtileri görürsek çocuğumuzda D vitamini eksikliği olduğunu düşünmemiz gerekir. Bunun dışında çocuklarımızda D vitaminini özellikle yeni doğan döneminde ilk bir yaşta nasıl kullanmamız gerekiyor? Hangi miktarda kullanmamız gerekiyor? Bir yaş sonrası çocuklarda daha ilerleyen dönemlerde D vitamini eksikliği rutinde kullanmaya gerek var mı? Ya da hangi durumlarda D vitamini kullanmamıza gerek var gibi sık sorulan, bize gelen annelerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağız. Bir kere D vitamini vücudumuz için neden önemli? Birçok alanda tabii ki etkisi var ama en temel etkisi genellikle kemik gelişimiyle ilgili. Dolayısıyla çocuğumuzun sağlıklı bir kemik gelişiminin olmasını istiyorsak, kemik gelişimiyle ilgili bir sıkıntı yaşamamasını istiyorsak mümkün olduğunca D vitaminini desteğini, düzenli desteğini dikkat etmemiz gerekiyor. Peki D vitamini eksikliğinde çocuğumuzda ne gibi problemlerle karşılaşabiliriz? Bir kere kemik gelişiminde etkili olduğu için eğer ciddi miktarda D vitamini eksikliği olursa ister çocuk olsun isterse yetişkin olsun bu durum çocuklarda veya yetişkinlerde kemik gelişiminde problemlere, kemik erimesi gibi, osteoporoz gibi durumlara neden olabilir. Özellikle ağır D vitamini eksiklikleri hem çocuklarda hem de yetişkinlerde bu tarz problemlere neden olabiliyor. Bunun dışında tabii bir vitamin eksikliği olduğu için çocuklarda işte halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık gibi durumlara neden olabiliyor. Bunun dışında da gene bazen tekrarlayan ağız içi yaralara, bazen saç ve tırnak bozulmalarına, kırılmalarına gibi durumlara da vitamin eksikliği nedeniyle ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bu gibi semptomlar varsa çocuğunuzun D vitamini eksikliği açısından ve D vitamini ile birlikte tabii ki diğer vitamin ve mineraller eksikliği açısından da ne gibi işte demir eksikliği olsun, B12 olsun gibi eksiklikler açısından mutlaka değerlendirilmesinde bu konuyla ilgili çocuk doktorunuzla görüşmenizde fayda olacaktır. Peki çocuklarımızda D vitamini ne zaman kullanıyoruz? Bir kere ilk bir yaş dönemi var. Yeni doğan bebeklerde, bütün yeni doğan bebeklerde Türkiye'de Sağlık Bakanlığı D vitamini öneriyor. Neden? Çünkü çocukların hem yeni doğan döneminde D vitamini ihtiyacı oldukça fazla oluyor, hem de D vitamini eksikliği eksikliğine bağlı kemik gelişiminde problemlerle karşı karşıya kalma riskimiz olduğu için bütün yeni doğan bebeklere bir kere Sağlık Bakanlığı D vitamini başlanmasını öneriyor. Bebeğiniz doğduktan kısa bir süre sonra, genellikle doğumdan birkaç gün içerisinde D vitamini tedavisi başlanıyor profilaktik düzeyde. Bunu genellikle aile hekimi ya da takip eden çocuk doktorunuz varsa sizi yönlendirecektir. D vitaminlerini de söylediğim gibi doğumla birlikte başlıyoruz ve genellikle 1 yaşa kadar rutin olarak devam ediyoruz. Yani bütün bebeklere doğumdan 1 yaşına kadar rutin D vitamini kullanmasını öneriyoruz. Bunun tabi dozu ve miktarını çocuk doktorunuz ya da aile hekiminiz sizinle belirleyecektir.
Bunun dışında tabii 1 yaş sonrası dönemde de D vitamini ihtiyacı olur. Peki hocam 1 yaşa kadar D vitamini kullandık. 1 yaştan sonra ne yapacağız? Bırakacağız mı? Ondan sonra devam edeceğiz mi? Ne yapmamız gerekiyor? Böyle sorular geliyor. Şimdi burada tabii bizim kullandığımız yöntem şu: 1 yaşına kadar rutin D vitamini kullanıyoruz. Ancak 1 yaştan sonra D vitamini kullanmaya gerek var mı yok mu? Buna genellikle tetkikle karar veriyoruz. Çocuğa genellikle 1 yaş civarında bir tahlil yapıyoruz. Bu tahlilde başka değerlere de bakıyoruz. Çocuğun hemogramına, demirine, hemoglobine falan. Ama genellikle D vitamini düzeyde bakıyoruz biz kendi pratik uygulamamızda. Eğer D vitamini düzeyi normalse 1 yaştan sonra D vitamini rutin olarak kullanmamıza gerek yok. Ancak D vitamini düzeyimiz düşük çıkarsa, yani bebeğinizin D vitamini düzeyi düşük çıkarsa 1 yaştan sonra da gene uygun dozda D vitamini kullanmaya devam edebilirsiniz. Tabii ki gene burada gene kararı verecek kişi sizi takip eden çocuk doktoru ya da aile hekimidir. D vitamini ihtiyacı var mı yok mu ya da hangi dozda kaç damla kullanmanız gerekiyor? Bunu çocuk doktorunuz, aile hekiminiz size bu konuda bilgi verecektir. Peki hocam ben D vitamini düzeyi hiç bakmadan sürekli olarak D vitamini kullanırsam, uzun süreli D vitamini kullanırsam ya da aşırı dozda D vitamini kullanırsam bir zararı var mı? Evet, ne yazık ki böyle bir kullanım istediğimiz bir kullanım tarzı değil. Neden? Çünkü D vitamini eksikliğinin tabii ki vücut için bazı sıkıntıları, problemleri var. Ancak D vitamini aşırı miktarda tüketirseniz, toksik dozda diyeceğimiz düzeylerde tüketirseniz, vücutta aşırı miktarda D vitamini alırsanız o zaman tabii ki bunun da ne yazık ki zararlı yan etkileri olabiliyor. Özellikle böbrekler, kalpler ve hatta bazen beyin için bile problemli durumlarla karşı karşıya kalınabiliyor. O yüzden D vitamini kullanımlarınızı mümkün olduğunuzca hekim kontrolünde, doktor kontrolünde yapın. Mutlaka D vitamini kullanacaksınız. Bunu aile hekiminize ya da çocuk doktorunuza danışın. Artı özellikle uzun süreli D vitamini kullanımında mutlaka kan tahlili yaparak D vitamini düzeyinin bakılmasında fayda olacaktır. Çünkü söylediğimiz gibi D vitamini düşüklüğü evet istemediğimiz bir şey. Çocuk için birçok probleme neden olabilir. Kemik gelişiminde sıkıntı olabilir. Büyüme gelişmesinde sıkıntılara neden olabilir. Halsizlik, yorgunluk gibi semptomlara neden olur. Ancak aynı şekilde D vitamini fazlalığının da sıkıntıları var. Bunlar da gene fazla miktarda D vitamini vücutta kalsiyum düzeyini arttırarak özellikle böbrekte, kalpte ve diğer iç organlarda sıkıntılı durumlara neden olabilir. O yüzden D vitamininin bilinçsizce yüksek dozda ve uzun süre kullanımı da bizim istediğimiz bir şey değil. Bu anlamda da dikkat etmek gerekiyor. Hocam peki D vitamini damlası kullanırken neye dikkat etmem lazım? Bize bir öneriniz var mı? Hangi damlayı kullanalım? Tabii ki marka vermiyoruz. Hiçbir yayınımda ben marka <laughs> vermiyorum. Marka vermemiz doğru değil. Ancak D vitaminlerini iki gruba ayırabiliriz. Bir tanesi Sağlık Bakanlığı'nın ödediği D vitaminleri, bir de özel satılan D vitaminleri var. Sağlık Bakanlığı'nın ödediği D vitamini zaten özellikle yeni doğandan itibaren aile hekimleri tarafından bütün çocuklara, anne ve doğum yapmış bütün annelere bebeklerine vermek üzere dağıtılıyor. Ücretsiz olarak böyle bir hizmet sunuyor Sağlık Bakanlığımız.
Bunu çocuklara kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz. Kullanmamızda tabii ki bir sakınca yok. Ne var? Sadece bu damlalarda düşük dozda koruyucu maddeler var. Nedir işte? Paraben var bunlar içerisinde en bilineni. Ama söylediğimiz gibi bu parabenin miktarı çok düşük. Dolayısıyla bu kadar düşük dozda bir parabenin çocuğunuzda, bebeğinizde ciddi bir sıkıntı yaratmasını işin açıkçası beklemiyoruz. Ancak bazı aileler çok hassas oluyor. Özellikle işte bu şeyin içerisinde de kullandıkları D vitamini demir damlasının içerisinde paraben ya da koruyucu madde olsun istemiyorlar. Biz onlara da paraben içermeyen, koruyucu madde içermeyen farklı D vitamini damlalarını ya da ücretli satılan D vitamini damlalarını öneriyoruz. Dolayısıyla söylediğim gibi tercih sizin. Piyasada bulunan bütün D vitamini damlalarını, Sağlık Bakanlığı onaylı olan bütün D vitamini damlalarını kullanabilirsiniz. Bu konuda tereddüt etmenize gerek yok. Ama tabii ki tercih bu anlamda size kalmış durumda. Burada önemli olan çocuğunuza uygun dozda ve uygun sürede bu damlayı kullanmanız. Buraya kadar D vitamini ile ilgili sık sorulan soruları mümkün olduğunca hızlı ve anlaşılır bir şekilde cevaplandırmaya çalıştım. Hatta biraz hızlı oldu galiba. Bizi sabırla izlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gene kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni yıla tabii giriyoruz. Herkese mutlu, sağlıklı, güzel, nice yıllar diliyorum.